Efendim, Şehirden Haberler ekibi sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyor. Şu anda Isparta'dayız. Serpil Hanım'ın yanından sizlere sesleniyoruz. Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Serpil Hanım?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizi gördük. Daha iyi olduk. Öncelikle sizi tanıyalım mı?
Ben 39 yaşındayım. Yaklaşık 21 yıllık evliyim. 9 senedir sanayideyim. Eşimin yanına çalışmaya başladım. Eşim de 21 senedir bu işi yapmakta. Çocukluktan beri çıraklığı vesairesi ama kendi iş yerimiz olarak 21 yıldır varız. Isparta'da bu işi sürdürmekteyiz. Çocukları büyüttükten sonra başlamaya karar verdim ben de eşimin yanında. Gerekli evraklarımızı, belgelerimizi de alıp eşimle beraber çalışıyoruz böyle.
Peki buradaki faaliyetlerinizi öğrenelim mi?
Mekanik olarak tamirde motor aksamı şanzımandır. Yürüyen aksamlarda binek ve hafif ticari araçların bakımını yapıyoruz.
Peki burada kaç kişilik bir ekibimiz var?
Şu an mevcutta olan 3 kişiyiz. Çıraklık eğitimden bir elemanımız var, eşim ve ben varım.
Burası hangi günler aktif olarak çalışmakta?
Pazar hariç hafta içi ve cumartesi sabah 8, akşam 6 olarak çalışıyoruz.
Yavaş yavaş röportajımızın sonuna gelirken bundan sonraki hedeflerinizden konuşalım mı? Yapmış olduğunuz iş oldukça niş gösteriyor size aslında. Çünkü kadın tamirciye çok rastlamıyoruz bizler ve seyircilerimiz.
Yani hedefimiz olmayan işi yapmak, başarmak bir kadının azmidir ve çoğu kadın da bu yönde ilerliyor gördüğüm kadarıyla. Daha mekaniksel olarak neye ilerleyebiliriz? Şu an elektrikli araçlarıyla şey oluyor. Onların alanında ilerlememiz gerekiyor. Bu yönde ilerleyeceğiz Allah izin verirse. Onların gerekli arızalarını vesairelerini öğrenerek ilerlemeye devam edeceğiz.
Bir kadın olarak bu iş sizi fiziksel anlamda yormuyor mu peki?
Yani eski sistemlere bakarsak eskiden bir şanzımanı kalkıp da kucaklayıp indirmen gerekiyordu. Şimdi alet işler el övünür misali. Her türlü teknoloji var. Kendi iş yerimizin olması sebebiyle ya da nasıl diyeyim aletlerin sayesinde de böyle ağır yüklere de girmiyorum zaten. Bilmiyorum, ben bu işi de seviyorum işin açıkçası. Zevkli bir iş.
Peki Isparta'da bizim iş yerimiz nerede?
Isparta'da konum olarak Petek Sanayi olarak geçiyor iş yerimiz. İkinci aradayız. İkinci arada Doğuş Oto olarak girdiğimizde zaten direkt çıkıyor.
Zaten İbrahim Bey ve Serpil Hanım burada oldukça meşhurlar.
Aynen 21 yıllık bir deneyimimiz olduğu için bizi zaten bilen biliyor. Sürekli gelen eski müşterilerimiz ve yenileri de katılıyor zamanla. Bu şekilde ismimizi duyup gelen de çok fazla oluyor. Memnunuz müşterilerimizden ve çalışma hayatımızdan.
Kıymetli izleyicilerimize son olarak bir söylemek istediğiniz var mıdır kadın bir girişimci olarak?
Kadın girişimci olarak her sektörde bir kadının bulunması gerektiğine inanıyorum. Bu sektörde de kadınlarımızın ve gençlerimizin daha çok bulunmasını istiyorum. Çünkü okuyacağım diye bir yere kadar giderken el sanatı tamamen ölmek üzere. Gençlerimiz bu işleri öğrensin istiyorum işin açıkçası.
Değerli bilgileriniz için size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, sağ olun.
Efendim, Serpil Hanım'la birlikte çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik oto tamirine dair. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.